Evet, bugünkü avımız iki çullukla sonlandı. Malum havanın koşulları çok sıcak, lodos hava. Ben bu kadar da beklemiyordum ama bugün yine köpeklerin sayesinde iki tane çulluk vurabildik.
Beşte iki.
Beşte iki oldu. Ee, muhtemelen ben kapanışı yaptığım gibi bir şey gibi oldu. Önümüzdeki hafta işim var.
Artık
Dolayısıyla kapanış diyebiliriz buna.
seneye kısmetse.
Seneye kısmetse tekrar sahalarda birlikte. Buradan da bütün avcı dostlara selam olsun. Ee,
Evet, kameramanın da selam olsun.
kameramana da selam olsun. Güzeldi, ben keyif aldım. Böylece kapanışı yapmış olduk.
Evet. Böyle güzel bir havada.
Evet. Bizim için hava güzeldi ancak tabi av açısından bakacak olursak çok elverişli değil. Ama dediğim gibi gene de güzel. Yani sporumuzu yaptık. Köpekler gezdi. Kuş buldular. Atış yaptık. Bundan daha güzel ne olabilir?
Evet.
Peki, herkese rastgele. Görüşmek üzere.